Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Oran iki testinin çözümleriyle birlikteyiz. Yukarıdaki kumbaralardan Nazlı'nın kumbarasında yüz seksen T L vardır. O zaman şuraya hemen yüz seksen T L yazalım. Eylül'ün kumbarasındaki paranın, Eylül'ün kumbarasındaki paranın Nazlı'nın kumbarasındaki paraya oranı beş bölü dokuzdur. Yani çocuklar, burası beşin katıysa burası dokuzun katı olmalıdır. E, Nazlı'nın kumbarasında yüz seksen lira vardı. O zaman bir katı bulmak için yüz sekseni dokuza böldüğümde bir katın yirmi olduğunu buluyorum. E, bir kat yirmi ise beş ile yirmiyi de çarptığımda çocuklar Eylül'ün kumbarasında yüz lira olduğunu bulurum. Şimdi Eylül'ün kumbarasında yüz lira var. Nazlı'nın kumbarasında yüz seksen lira var. Soru devam ediyor. Her biri kumbarasına aylık yirmi beşer lira atarak yirmi beşer lira atıyor. Kaç ay atıyorlar? dört ay atıyorlar. dört çarpı yirmi beş yüzdür. E, yüz de burada var. Toplamda iki yüz T L oldu. E, yirmi beş çarpı dört de buradan geldi. E, burası da iki yüz seksen T L oldu. Eylül'ün kumbarasındaki paranın, yani iki yüz seksenin pardon iki yüzün iki yüzün iki yüz seksene oranı nedir? Şuradan gitsin. yirmi bölü yirmi sekiz olur. İkisi de dört ile sadeleşir. beş bölü yedi olacaktır. Şıklara baktığımda cevabım. İkinci soru güzel bir soru çocuklar. Taralı bölgenin toplamda on beş tane kare var. Taralı bölge üç tane, taralı olmayan on iki tane. O zaman burası üç bölü on iki olacaktır. B'ye geldik. Bakıyoruz. Taralı bölge bir, şeklin tamamı, şeklin tamamı dokuz olacaktır. A'nın B'ye eşit olabilmesi için, yani çocuklar şu iki kesim birbirine eşit olabilmesi için, kesim birbirine eşit olabilmesi için ben şuradaki on ikiyi, şuradaki on ikiyi dokuz nasıl yapabilirim? Onun için uğraşacağım. Buradaki on ikiyi üç yapabilmek için burayı dört ile birleştirmem lazım. dört ile birleştirmek için de çocuklar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Buradaki karelerden bir tanesini daha boyamam lazım. Boyadığımda zor ne oldu? Dikkat edin, dört bölü on iki oldu. Şimdi ben burayı dört ile sadeleştirirsem ne oldu? bir bölü bir bölü üç oldu. Dikkat, bir bölü üç. Ama burada dokuz var. üç ile genişlettim. üç bölü dokuz oldu. Yani bir tanesini boyadığımda üç bölü dokuz oldu. E, üç bölü dokuzu bir bölü dokuza eşitlemem için ben bu bir bölü dokuza da iki tane daha boyama yapmam lazım. iki tane daha boyama yaptım. Burası ne oldu çocuklar şimdi? üç bölü dokuz oldu. Toplamda en az kaç tane daha boyanması gerekir? Bir tane buradan, iki tane de buradan. Toplamda üç tane.
Kolay bir oran çeşitleriyle ilgili. Kız sayısının erkek sayısına oranı, çocuklar kız sayısının erkek sayısına oranı birimsiz oran olacaktır. İkisi aynı çeşit olduğu için. Kütlesi otuz beş kilogram Ezgi'nin kütlesinin yaşına oranı farklı çeşitler, farklı büyüklükler. Kilometre yol giden aracın saat ve kilometre farklı. Şıklara baktığımda cevabın D olduğunu görüyorum. Haziran ayının iki bin bir yılı Haziran ayının bir takvimi var. Haziran ayındaki tatil günleri olan cumartesi pazar günleri kırmızı renkte. Tatil günlerinin iki, dört, altı, sekiz olacaktır. Tatil olmayan günlere toplam otuz gün var. otuzdan sekizi çıkarırsam yirmi iki olacaktır. iki ile sadeleştirirsem dört bölü on bir olur. Yani cevap Ceyhan. Bir torbada on iki adet sarı top ve belli sayıda mavi top vardır. on iki tane sarı ve belli sayıda A tane mavi top olsun. Rengine bakılmaksızın dokuz top seçiliyor. Seçilen sarı topların sayısının mavi topların sayısının oranı bir bölü ikidir. Yani bir K iki K dersem toplamda çocuklar üç kat yapar. üç kat dokuza eşitse ben buradan bir katı üç olarak bulurum. Demek ki üç tane sarı seçiliyorsa altı tane de mavi seçiliyor demektir. üç tane sarı ve altı tane de mavi seçildi. Şimdi dikkatle takip ediyorsunuz. Buradaki bilinmeyen sayısını özellikle A ile gösterdim. Buraya dikkat. Devam ediyor soru. Torbada kalan sarı topların sayısı. Şimdi üç tane seçildi. on iki tane vardı. Çıkardım. dokuz tane kaldı. A tane vardı. altı tanesini çıkardım. A eksi altı tanesi oldu. üç bölü dört oranı varmış. Dikkat edin çocuklar, burası üç olan dokuz olmuş. Yani üç kat bir ilişki var. O zaman dördün üç katı on iki olacaktır. Hangi sayıdan altıyı çıkarırsam on iki olur? Tabii ki on sekizdir. Cevap Ceyhan. Evet, altıncı soruda vücut kitle endeksini veren bir teorik bir hesaplama şekli çocuklar. Boy uzunluğunun vücut ağırlığının boy uzunluğunun karesine bölünmesiyle hesaplanıyor. Çıkan indeks hangisi çıkıyorsa ona göre düşük, normal, fazla ve obez olarak bir teori ortaya atılmış. Burak kırk beş, kırk beş. O zaman hemen Burak'la ilgili şöyle bir hesap yapabilirim. kırk beş bölü bir tam onda dördün karesi. kırk bölü bir tam onda altının karesi. altmış üç bölü bir tam onda beşin karesi.
otuz sekiz bölü bir tam onda birin karesi. Çocuklar, ben on dördün karesinin ezbere yüz doksan altı olduğunu biliyorum. O zaman ben buraya kırk beş bölü bir tam yüzde doksan altı yazabilirim. on altının karesinin iki tam yüzde elli altı olduğunu biliyorum. on beşin karesinin iki tam yüzde yirmi beş olduğunu biliyorum. O bir tam onda birin on birin bir tam yüzde yirmi bir olduğunu biliyorum. Tabii siz bunları uzun uzun kareden hesaplayarak bulabilirsiniz. Şimdi bu bölme hesaplarının sonucunda, yani bu oranın sonucunda ben ne istiyorum? Obez olsun istiyorum. Bakıyorum şimdi çocuklara, altmış üç, bu altmış dört, yaklaşık iki olsa ikiye bölündüğünde burası altmış dört, otuz iki civarında bir şey çıkacaktır. otuz iki civarında bir şey çıkarsa burası obez olur. Ama ikiden fazla bir şeye bölündüğüne göre otuzun altında bir şey çıkacak muhtemelen. Şunlara hiç bakmama gerek yok. Ya bu olacak ya bu olacak. otuz sekizi bir tam yüzde yirmi bire böldüğümde kesinlikle çocuklar, kesinlikle Deniz'in obez olduğunu göreceğim. Cevap Deniz. Evet, aşağıda bir tablo verilmiş. Tabloda domino taşları örüntü oluşturacak şekilde dolduruluyor. Şurayı anladım. Bunlar hep üç olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane üç. on sekiz. beş, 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 beş. Yani bu domino taşı bu şekilde konduğu zaman, yan konduğu zaman bu şekilde buraya bunlar hep beş oluyor. altı kere beş, otuz. Dikkat, buraya domino taşı dik olarak konuyor. Bu domino taşı dik oluyor. Aşağıya beş, yukarıya üç. Buraya beş, buraya üç. Yani sekiz, on altı, yirmi dört tane oluyor. Yani sarı kısma gelen otuz, elli dört, altmış dört, yetmiş iki oluyor. Maviye gelen nedir? Bakın bunlar bir, bir diye gidiyor. altı tane vardı. O zaman burası altı. Burası on sekiz. Burası altı. Burası on sekiz. yirmi dört, yirmi dört daha. Burası da kırk sekiz olacaktır. Ne istiyor bizden? Ee, sarı bölmede bulunan nokta sayısının mavi bölmede bulunan nokta sayısına oranı nedir diyor. Çocuklar, bunların ikisinin de yirmi dördün katı olduğunu ben görebiliyorum. Cevap üç bölü iki, yani Bursa. Benzerini sınıfımızda çözdüğümüz basit sorulardan bir tanesi. Dikkat, A B C açısının C, C B D açısının, yani buranın buraya oranı bir kat, iki kat, bir bölü ikiymiş. Burada bir dik açı verilmiş. O zaman bir kat artı iki kat eşittir üç kat yapacaktır. üç kat doksan ise bir kat doksan bölü üç. Buradan bir katın otuz olduğunu bulacağız. Demek ki burası otuz derecelik bir açıyı gösteriyor. Burası da altmış derecelik bir açı gösteriyor. A B C açısı diyor. A B C açısı diyor. altmış derecedir. Bir tablo verilmiş kız ve erkek öğrencilerin sayıları ile ilgili. Bu sınıftaki gözlüksüz öğrencilerin sayısı, çocuklar gözlüksüz öğrencilerin sayısı on dörttür. Gözlüklü Kız öğrencilerin sayısına oranı. Gözlüklü kız öğrenci sayısı da çocuklar dörttür. O zaman on dört bölü dört bana bunun oranını verecektir. En sade oran en sade olması gerekiyor çocuklar. yedi bölü ikidir. Yani cevap Bursa olacaktır. Sadece dörde bölünenler mavi, hem dörde hem dokuza bölünenler kırmızıya boyanacak. Kırmızıya boyananların sayısının maviye boyananların sayısının oranı P olacak. Bakalım dörde bölünüyor mu? dörde bölünebilme demek son iki basamağının son iki basamağın dördün katı olması demektir. yetmiş iki dörde bölünür. otuz sekiz bölünmez. dörde bölünür. seksen dört dörde bölünür. Bölünmez. doksan iki dörde bölünür. kırk dörde bölünür. dörde bölünenler maviye bölünür. dokuza bölünenler yine maviye bölünüyor. dokuza bakalım. yedi, iki, dokuz, dört, üç, yedi olmadı. dokuzun katı olması lazım. ee, iki, bir, üç, dört daha yedi, on, on sekiz. O zaman bu dokuza bölündü. beş, dört daha dokuz, bu da dokuza bölündü. on, yirmi iki, bu dokuza bölünmedi. yedi, altı, on üç, bu dokuza bölündü. dokuz, iki, on bir, dört daha on beş, üç daha, bu da dokuza bölündü. altı, sekiz, on dört, dört daha, o zaman bu da bölündü. Dikkat edin. Hem dörde hem dokuza bölünenler kırmızıya. Yani kırmızıya boyananların sayısı hem dörde de kaç tane olacaktır çocuklar? üç tane olacaktır. Peki dörde bölünenler maviye dedi. Dikkat, dörde bölünenler maviye dedi. Kaç tane mavi var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Devam ediyoruz. Sadece dokuza bölünenler. Çocuklar şuraya dikkat edin. Sadece dörde bölünenler dediği için bir, iki olacaktır. Sadece dokuza bölünenler dediği için bir, iki olacaktır. Buradan da iki tane geldi. Kırmızıya boyananların sayısı. Kırmızıya boyananların sayısı üç. Maviye boyananların sayısına oranı. Çocuklar iki, iki daha burası dört olacaktır. üç bölü dört olur. Oranı nedir diyor. Ondalık olarak vermiş. O zaman ben paydayı yüz yapmak için uğraşacağım. sıfır tam yüzde yetmiş beş olacaktır. Cevap Ceyhan olur. Testlerimiz bu haftalık bu kadar çocuklar. Hepinize iyi günler diliyorum.